*BODRUM GÜMBET (Muğla Bodrum Eskiçeşme Mahallesi) *SATILIK BUTİK OTEL*. Gayrimenkulün özellikleri 2019 yılında full yenilenmiş, tüm bina altyapısına kadar tadilat olmuştur. Tapusu müstakil tapu, oda sayısı 22, yatak sayısı 42, kat sayısı 4 katlıdır. Bina yaşı 20 olup 2019'da tadilatlıdır. Açık alanı 200 metrekare, kapalı alanı 550 metrekaredir. Havuz mevcut, denize 6 dakika yürüme mesafesindedir. Odalar 22 odası, 2 tanesi 1+1, bir tanesi ekonomik oda, 3 adet standart mutfaklı deniz manzaralı oda, 3 tanesi standart, 12 standart oda, 1 stüdyo, toplam 42 yatak. Yazın %90, kışın %50-60 doluluk oranı. *BODRUM GÜMBET (Muğla Bodrum Eskiçeşme Mahallesi) *SATILIK BUTİK OTEL*. Gayrimenkulün özellikleri 2019 yılında full yenilenmiş, tüm bina altyapısına kadar tadilat olmuştur. Tapusu müstakil tapu, oda sayısı 22, yatak sayısı 42, kat sayısı 4 katlıdır. Bina yaşı 20 olup 2019'da tadilatlıdır. Açık alanı 200 metrekare, kapalı alanı 550